Dum anne. Ne baksam sebettim anne. Ortalık ortada taraf gitti. Göz sesi çağırmıyor. Ama içimde biriz. O sesi biliyor musun? Biraz ...bir perde birden. Nöbette biraz yara alıyordu anne. Oğlum seni özlemişti anne. Oğlum sizi özlemişti anne. Biri para aldı o dede. Toplandı tüm askerler... Gece taranlı da alardı o çatalları. Vatanımın toprağına bastı. O ayakları gidiyordu. Ve çatışma başladı o anda. Taçaslar anne. ...gözlerim daha yaşlar. Elini bırakmadım... ...hiç gözlerine battı. O da... ...bedenimi boşluğa bıraktı. yanıyor, İçim yanıyordu. İçim tanıyalıyordu. Anne! İşte o an daha da tızdım. Bir bina ardına alıyordum. Ve birden... ...aah! Gözlerim darardı. Ben vuruldum anne. O an tasam vardın sanki tollarına bırakır gibi bıraktım kendimi Ta onun diğer kırıcısına bağırıyordun tuttum ellerini bırakma dedim beni ağlama anam sil gözyaşlarını bedenim toprağı olsa da ruhum yanında bedenimi sardığın gibi ruhumu da al tollarına Baba sensin bu değil mi? Ben gidiyorum vatana. Nice benler ciddi nefret bu vatan sana. Katar hanımın gözyaşları tubutumun başında hissettirme ona gözyaşlarını bana. Oğlunun tüne de çok mu vatana? Sen dökme gözyaşlarını ağlatma beni ana.